EGO Genel Müdürlüğü'nce 254 adet CNG'li ve 28 adet dizel otobüs alımı, ayrıca 2 adet dolum istasyon yapımı projesi için 60 milyon euroya kadar dış kredi kullandırılması konusunun uygun görülmediğine ilişkin Plan ve Bütçe Komisyon raporu.
Ankara'da toplu ulaşımla ilgili yaşadığımız sıkıntıların farkındayız. Bununla ilgili yurt dışı ve ucuz bir kredi bulduk. Cuma günü umuyorum ki hem tüm Ankaralıların hayrına olan hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği kredinizi dışarıdan bulun, kendi kredinizi kendiniz bulun söylemine uygun olarak dış krediden borçlanma talebimizin kabul edilmesini umuyorum. Komisyona iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Benim önceliğim halk karda, kışta, güneş altında otobüs beklerken, çile çekerken ben ne dinozora para harcarım ne de başka bir şeye para harcayacak halim yok. Hayırlı olsun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Yeni gelen bakanımız gelir gelmez otobüs kredimizi onaylamıştır. Allah nasip ederse en kısa zamanda Ankara'yı yeni otobüslerle buluşturacağız.